Efendim birçoğumuz kendi projelerimizde, kendi imkanlarımızda bir şeylerin değerlerini biçebiliyoruz. Ama Aden Gayrimenkul Değerlendirme Danışma Firması sizin için gayrimenkullerinizi, alanlarınızı, hatta ve hatta olabilecek her şeyinizin değerini değerlendirerek sizlere imkan sunuyorlar. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle biraz kendinizden de değerleme nedir, kişilere ve kurumlara neler katar?
Ece Çalışkan Vural ben. İş Geliştirme Müdürü olarak görev yapıyorum. Değerlemeden biraz bahsedeyim size. Değerleme nedir ve değerleme uzmanları, değerleme şirketleri ne iş yapar? Değerleme aslında gayrimenkullerin ve hatta makinaların pazar değerlerinin belirlenmesi işi. Bunu yalnızca krediler kapsamında kullanılan raporların üretilmesi olarak düşünmemeliyiz aslında. Birazcık daha geniş bir kapsamı var. Arsaların ya da standart gayrimenkullerin, binaların yeniden fonksiyonlandırılmasının ya da arsalar üzerinde geliştirilecek projelerin hangi kapsamda olması gerektiğinin araştırılması, bunun raporlanması, arsalar ve binalar için en verimli ve en iyi kullanım analizlerinin yapılması gibi kapsamlar olduğunu söyleyebiliriz değerleme çatısı altında. iki bin dört yılından bu yana sektörde olan geniş hem gayrimenkul hem makine değerleme çalışmalarını yürüten bir ekibiz. Hem bankalara hizmet veren hem de özel sektörde ve bireysel müşterilere hizmet veren bir firmayız. Az önce bahsettiğim kapsamdaki değerleme çalışmalarının tümünü hem tüm Türkiye hem de dünya genelinde hazırlayabilmekteyiz.
Efendim aslında değerlenme ve değerlendirme anlamında birçok yerde kendi yerinizin reaş bedelini biçmek isteyebilirsiniz. Ama ve lakin bunların üzerine bilir kişiler sizin aslında gerçek değerinizi belirliyorlar. O yüzden aslında haklarınızı muhafaza edebilmek için değerleme uzmanlarıyla çalışmak da kendi hakları açısından çok da iyi bir şey sanırım.
Elbette güncel durum değerlerini, güncel piyasa değerlerini daha doğru tekniklerle ve kullanılması gereken bilimsel yaklaşımlarla ve belirlenen değerleme standartlarına göre düzenleyerek hazırlanan raporlarla daha doğru pazar değerlerine ulaşabiliyor insanlar ve firmalar.
Bir de şöyle bir şey var, her yer satış değerleri semtine, yerine, ülkesine göre değişiyor zaten. Kişiler aslında kendi kafalarına göre bir fiyat belirleyemez. Buradan aslında bunu anlıyoruz.
Doğru, tabii ki kişilerin ya da şirketlerin, yani piyasada işlem gören tüm gayrimenkul ve makinelerin tabii ki pazar değeri işlem gören fiyatlar üzerinden belirlenmiş oluyor ama bu pazar değerinin daha doğru yaklaşımlarla, kaba hatalardan arındırılmış ve biraz daha standartize edilmiş diyebiliriz belki yöntemlerle, yaklaşımlarla tespit edilmesi tabii ki daha doğru değere ulaştırıyor bizi.
Yani buradan da anlayacağınız üzere fiyatın veya ortalamanın piyasanın üstünde veya altında bir değer biçerseniz her türlü zararda olursunuz. Satmak istediğiniz şey hemen satılamayabilir. Satarsanız da bazen zarara uğrayabilirsiniz. Bir de hazır bir süreçten geçtik. Şubat depremi gibi depremde birçok şey oldu. E, mevzuatlarda neler var? E, depremzedeler, deprem olan yerler, bunlarla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Bu sorunuza şöyle cevap verebilirim. Devletin depremde zarar gören konutlarla ya da işyerleriyle ilgili bazı destekleri oluyor tabii ki. Buna ilk olarak depremden sonra hasar gören binaların tespit çalışmalarıyla başlandı. Burada hepimizin bildiği gibi ağır hasarlı, orta hasarlı ve az hasarlı olmak üzere bazı sınıflandırmalar yapıldı ve tespitlere göre bu binaların hangi sınıfa ait olduğu belirlendi. Bunun ardından farklı bazı düzenlemeler de getirildi ve insanların yeni konutlara, yeni iş yerlerine ihtiyacı olduğu için altı bin üç yüz altı sayılı kanun kapsamında yapılan bir düzenlemeyle beraber hem yeni konutların edinilmesi, üretilmesi, hem yeni iş yerlerinin edinilmesi ve üretilmesi veya güçlendirme yapılabilecek konutlar varsa eğer bunların ekonomik olarak, bunların finansal olarak daha kolay şekilde güçlendirilebilmesi için bu kanunda bazı düzenlemeler, eklemeler yapıldı. Son zamanlarda konut fiyatlarındaki hem satışlarında hem kiralama fiyatlarındaki yüksek artışlar hepimizin bildiği bir konu maalesef ve erişilebilir konuta erişmek giderek zorlaşmaya başladı. İnsanların birinci hakkı yaşama hakkı ve bunun sağlanabilmesi sosyal devlet açısından çok önemli ve kritik. Bu hakkın sağlanabilmesi ve herkese eşit şekilde, adaletli şekilde sağlanabilmesi için bazı adımlar, adımlar da atılmaya çalışılıyor. Bununla ilgili olarak hazine arazilerine devlet destekli, devlet eliyle üretilecek konutlar planlanıyor ve bu konutların sonrasında kiralamaya konu olması planlanıyor. Böylelikle kira bedellerindeki önlenemez artışın biraz olsun önüne geçmek hedefleniyor. Depremin etkilerini yalnızca depremin gerçekleştiği bölgede görmüyoruz tabii ki. Her Türkiye'de yaşanan her depremden sonra gündeme gelen İstanbul depremi konusu yine gündemimize geldi ve depremin gerçekleşmesinden sonra, oradaki ilk şokun atlatılmasından sonra belki de en az afet bölgesi kadar yine İstanbul'da beklenen deprem konuşulmaya başladı. Ve bununla ilgili alınacak olan diğer önlemler de bu konuyla beraber gündeme tekrar gelmiş oldu. Çevre Şehircilik ve İklim Bakanı Murat Kurum'un açıklamalarında da İstanbul'da yaklaşık bir buçuk milyon riskli yapı olduğu tespit edildiği belirtildi. Ve bunun yüzde yirmisinin çok kritik derecede olduğu ve acil şekilde önlem alınması gerektiği eklendi. Bu bir buçuk milyonluk konutun beş yüz bininin yaklaşık yerinde dönüşümle yenilen, yenileneceği, kalan bir milyon içinde beş yüz bininin Anadolu yakasında, beş yüz bininin Avrupa yakasında oluşturulacak iki tane uydu kentle beraber hayata geçirileceği açıklandı.
Peki depremden sonra gayrimenkul piyasası nasıl etkilendi?
Deprem aslında hepimize yaşadığımız hayatı, yaşadığımız çevreyi, binaları yeniden sorgulamamız gerektiğini hatırlattı. Bu sorgulamayla beraber hepimiz evlerimizin, işyerlerimizin konumlarını fay hattı haritaları üzerinde bulmaya çalıştık. Yaşadığımız yerlerin zeminlerini sorguladık ve hatta altında ticari üniteler varsa oralara inip buraların kolonları kesilmiş mi kesilmemiş mi gibi kendimizce tespitler yaptık. Bunlar evet deprem olur olmaz hemen insanların çok fazla etkilenmesi dolayısıyla hızlı şekilde alınan önlemler ya da yapılan sorgulamalar. Bu sorgulamaların ardından biraz da büyük şehirlerden şehrin belki yakın çeperlerine ya da insanların sürekli hayal kurdukları o az katlı, şehrin karmaşasından uzak bölgelere göçler de başladı. Bu göçleri aslında özellikle İstanbul'da uzaktan çalışmanın yaygınlaşmasıyla beraber gözlemlemeye başlamıştık. Ama deprem bunda çok büyük bir hızlandırıcı unsur oldu. Özellikle İstanbul'da şehrin kuzeyine ya da şehrin dışına göçler hız kazandı. Ve bu nedenle de İstanbul'un kuzey kesimindeki arsalar ve düşük katlı konutlar yüksek fiyat artışları gördü. İstanbul'da özellikle özellikle İstanbul'da denize kıyısı olan ilçeler ve bu ilçelerdeki eski binalar özellikle ya da denize kıyısı olmasa da diğer ilçelerdeki eski binalardan yine taşınmaları gözlemledik. Şehrin dışındaki az katlı konutlara talebin artmasıyla beraber bu tarz konutların üretilebileceği arsalara talepler de arttı ve bu da tabii ki hem bu tarz konutların hem de üzerine konut yapılabilecek arsaların fiyatlarında da yine yükselmelere neden oldu. Zaten az önce bahsettiğimiz uzaktan çalışma modeli bu tarz gayrimenkullerin fiyatlarında bir miktar artış gözlemlememize neden olmuştu. Bununla beraber depremden sonra fiyatlar bir miktar daha yukarı taşınmış oldu. Bunun dışında yalnızca yapılaşma hakkına sahip arsalar değil, üzerinde sökülebilir malzemelerden inşa edilecek konutların da üretilebileceği yapılaşma hakkına sahip olmayan arazilerde de fiyat artışları gözlemledik. Çünkü buralara da talepler oldu. Özetlemek gerekirse aslında gerçekten deprem insanların belki birazcık da gayrimenkul tarafında daha bilinçli bakmasına neden oldu. Bunu sağladı diyebiliriz. İnsanlar hem kendi imkanlarıyla bazı tespitlerde bulunmaya çalıştılar. Bu tabii ki hem yerel yönetimler hem merkezi yönetimlerce de, yönetimlerce de desteklenen bir süreç olmaya başladı. Çünkü bazı belediyeler, büyükşehir belediyeleri bu tarz tespitleri, binaların hasar durum tespitlerini ya da mevcut hayatına mevcut şekilde devam edip edemeyeceği konusundaki tespitleri zaten ücretsiz olarak yapmaya başladılar. Bu tespitlerin sonucunda da aslında insanlara düşen gerekli önlemleri alabilmek. Bu noktada kentsel dönüşüm projelerinin de yeniden gündeme geleceğini, daha güçlü şekilde gündeme geleceğini düşünüyoruz. Burada tabii ki insanların artık dairelerinin küçülmesinden çekinerek kentsel dönüşüm projelerine yanaşmamasını, bırakmasını Ve gerçekten daha yaşanabilir, e, sağlıklı konutlarda hayatını sürmesini umuyoruz. Bu noktada da biz değerleme şirketleri olarak hem mevcut binalardaki gayrimenkullerin değerlerin ve kendi içlerindeki şerefiyelendirmesinin yapılması, yeni projelerde nerelerde hangi dairelerin yer alması gerektiğine dair e, kentsel dönüşüme ışık tutan çalışmalar hazırlayabiliyoruz. E, bu nedenle de insanların e, konuya biraz daha bilinçli yaklaşarak bu tarz kentsel dönüşüm ve gayrimenkulle ilgili diğer e, projelerde uzmanlarına danışarak, bilirkişilerden görüşler alarak ilerlemesini tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Efendim, deprem aslında bir uyanış, birçoğumuzu belki de olmaması gerektiği kadar bilinçlendirdi. Çünkü neden? Her şey uzman ve bilirkişisi tarafından teşhis edilmeli ama bu depremde biraz daha uyanışa geçtik. Ece Hanım'ın da söylediği gibi bundan sonraki süreçte daha sağlıklı ortamlarda ve güvenli evlerde yaşamak için hem bir değerleme uzmanı hem bir değerleme şirketiyle beraber yol alırsanız hem malınızı hem canınızı hem sevdiklerinizi koruyabilirsiniz. Biz yine kaldığımız yerden devam ediyoruz.